Evet arkadaşlar, şimdi de X boştan farklı bir küme ve To ailesi boş küme ve X'lerden oluşan bir sınıf olsun. Bu topolojiye X üzerindeki ayrık olmayan yani indiskre topoloji denir e, diyormuşuz. Şimdi bunun bir topoloji olduğunu gösterelim. E, öncelikle T bir şartımıza bakalım. T bir e, şartımızda ne olması lazım? Boş küme ve X topolojinin elemanı olması lazım. Zaten topolojimiz bizim boş küme ve X'lerden oluşuyor. O halde boş küme X eleman To deriz. Birinci şartımız sağlanmış olur. T iki şartımıza bakalım. Neydi? Her A B yazalım. Her A B eleman To ise A kesişim B eleman To'dur. Bunun olması gerekiyor. Şimdi e, To'nun içindeki her elemana bakalım. Zaten iki eleman var. E, boş küme X eleman To iken boş küme kesişim X e, nedir arkadaşlar? Boş kümedir. O da eleman To geldi. Yani ikinci şartımız da sağlanmış oldu. T üç şartımıza bakalım. E, bu neydi? Keyfi birleşimleri de topolojiye düşmek zorundaydı. E, burada şimdi ne var? Zaten boş küme ve X var. Boş küme eleman To ve X eleman To için e, boş küme birleşim X eşittir X'tir. O da topolojinin elemanı olduğuna göre üçüncü şartımızda sağlatmış oluruz. O halde e, diyoruz ki bu To sınıfı e, X kümesi üzerinde bir topolojidir. Yazalım. O halde e, To sınıfı X üzerinde bir topolojidir. Bu topolojiye ne diyormuşuz arkadaşlar? Ayrık olmayan topoloji diyormuşuz. Bir başka bilgi vermek gerekirse de aynı zamanda bu buna X üzerindeki En kaba topoloji denir e, diyoruz. E, bir önceki videomuzda da ayrık topolojiyi çözmüştük. Ayrık topoloji de X üzerindeki en ince topolojidir arkadaşlar. Bunlar da böyle ek bilgi olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.